Ben de izleyeceğim. Hadi görüşürüz öğretmenim. Şşş, çok ayıp. Kalkın. Günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Oturun. Saçımı toplayayım. Çocuklar biliyorsunuz.
Ne yapma.
Çocuklar biliyorsunuz bugün sözlü sınav yapacaktık.
Öğretmenim.
Vazgeçtik çocuklar. O yüzden bu dersimiz sözlü. Sözlü matematik sözlü. Ne yapıyoruz? Şşş, bırak! Vurma kıza. Tamam. Tamam Melisa'cığım. Sessiz olun.
Öğretmenim. Hadi. Öğretmenim.
Kağıt da hazır. Kızım! Sessiz ol Melisa. Efendim.
Öğretmenim bu arada geçen hani Murat bana vurmuştu ya. Bugün olursa ne yapacaksınız?
Onu döveceğim.
Tamam.
<laughs> Dövmem arkadaşını ben. Öğretmenim ben.
Ne yapacaksınız?
Sessiz ol, söylemiyorum.
Söyleme.
Şimdi bir sözlüleri okumadan geçireyim. Sözlüleri okumadan geçirelim. 5 çarpı 2 10, 10 çarpı 10, 100, 10 çarpı 8, 80, 3 çarpı 3, 9, 2 çarpı 2, 4, 6 çarpı 8, 48. Tamam çocuklar, sözlüğe başlıyoruz.
Şimdi
Sözden geçirdim. Çocuklar başlıyoruz sözlüğe. Efendim Melisa?
öğretmenim son bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu arada son ders hani kitap okuyacağız ya. Bugün kim kitap okuyacak?
Listeye bakalım. Listeye göre sen okuyacaksın.
Tamam. Bana kitap.
Sana kitap ben vereceğim çıkışta. Çıkışta demişim ya, öğleden sonra. Çocuklar şimdi soruları soruyorum. Sakin olun. 5 çarpı 2.
10.
Aferin. 10 çarpı 10.
Yes!
Aferin. 10 çarpı 8.
40.
40 mı? Tamam kız. Efendim tamam.
80.
Sen neye baktın? Sen neye baktın? O ne? Kızım bu ne? Kopya kağıdı mı hazırladın?
Ben bunu ne yapayım? Çok ayıp. Şimdi bakalım bul kendini Defneciğim. Defne Melisa. Bir daha yaparsan döverim. Yırttım ödevini de. Bir daha bakalım kopya çekebileceğim mi? Sessiz ol. Melisa. Hayır.
Tamam.
Çocuklar söz iptal oldu arkadaşınız yüzünden. Bu ders okuma yapıyoruz. Ay, al kızım kitabını.
Tamam öğretmenim.
Otur yerine bakalım.
Dur dur dur.
Ben de şuraları düzenleyeyim. Hadi başla bakalım.
Tamam öğretmenim. Bir varmış, bir yokmuş. Bir ormanda bir tane Arya diye bir kız yaşamış. Onun annesi çok kötü bir yürekliymiş. Arkadaşının anne babası da çok kötü bir yürekliymiş. Ama Arya'nın babası çok iyi bir yürekliymiş. Her amca ve abiye yardım edermiş. Kötü hastalık olanlarını da üzülürmüş. Bir gün bir Arya'nın annesi bir kötülük yapmış. Çok kötü bir kötülükmüş. Hırsızlık. Ondan sonra Arya da çok şaşırmış. Bunun sebebini bilmesi gerekiyordu annesi. Ondan sonra babası gelmiş işten ve hırsızlık yaptığını öğrenmiş. Ve polisi aramışlar. Ondan sonra da
Okuyamıyor musun kızım?
okuyorum da nerede kaldığımı bulamadım. Tamam.
Tamam mı kızım?
Tamam.
Buradasın.
Tamam.
Devam et.
Ondan sonra da Arya ağlamaya başlamış. Bahçedeymiş. Ondan sonra Zeynep yanına gelmiş ve ondan sonra da hikaye bitmiş.
Aferin güzel kızıma.
Acaba öyle mi?
İyi öğlenler. Afiyet olsun, çıkabilirsiniz çocuklar.
Ya!
Ay! Melisa'cığım, iyi misin? İyi misin güzelim?
İyiyim.
Nasıl düştün öyle ya? Zaten kemiği sayılıyor artık. Tamam güzel kızım. Çok yemek yemeye dikkat et. Tamam mı güzelim? Dikkat et kendine. Hadi bay bay. Oh, sıkıldım ya. Ben şurada yemek falan yiyeyim bir şeyler. Ay çay da çok güzelmiş. Bitti. Biliyorum ki rejim yapıyorum. O yüzden yemek yiyemiyorum. Çocuklar! Kitaplığı düzenleyin. Acaba Leyla bugün öğlen kalıyor muydu okulda ya? Nisa kalıyordu. Doğru. Nisa kitapları düzenle.
Ben sana yerimdeymişim oyunda.
Sevgili öğrenciler, iyi dersler.
Bak ya şu şeyden. Başlattım mı? Başlattım. Ondan sonra başlattığımda da bir şey yapmıştı. Ondan sonra şey bir şey yapmıştı da duymuyorum.
Çocuklar! Çocuklar! Melisa! Ayağa kalkmak gerekenler var. İyi dersler. Oturun yavrularım. Şimdi çocuklar bugün ben size bir tane ne oldu kızım? Fotokopi vereceğim.
Tamam. Öğretmenim bunu koyabilir misiniz oraya?
Koyayım güzel.
Hani derste ayağa kalkmak yasak ya. O yüzden kalkamıyorum.
Tamam. Çocuklar biliyorsunuz ki bu dersimiz resim.
Evet. Yaşasın. Yaşasın ben yaşasın.
Ama siz resim yapmayacaksınız.
Kim?
Ben yapacağım.
Hayır.
Siz de izleyeceksiniz. Veya müzik söyleyeyim.
Evet.
Tamam. Müzik söyleyeceğim.
Ne? Çocuk.
Merak ediyor musunuz?
Evet. Gülü sevdim. Dikenli.
Hayır.
Kara kedi.
Çocuklar bugün o kadar garip bir şarkı söyleyeceğim ki sizlere. Yani bilmiyorum. Kimse bilmiyor galiba bu şarkıyı. O zaman
Başlıyorum.
sen de yaz
Yaz teker teker silinir hayatımdan. Sıkılırsan çık karşıma, göster kendini. Sen de zamanla teker teker silinir hayatımdan. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman.
Öğretmenim.
Ne oldu?
Dans ediyorum.
Gel bakalım. Güzel miydi?
Güzel.
Evet kızım, çok güzeldi bence de. Dur. Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel dinle. Kızım sessiz olun. Bugün şarkımız bu kadardı. Şimdi toplanın, zilin çalmasına bir dakika kalmış. Ben de size şuradan bir şarkı açayım.
Burada.
Açtım. Müzede heykeller her gece saklanır. İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans edip durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans edip durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Kalma.
Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşım mı?
Ay. Bu benim öğretmenim. Dede.
Da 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 da, da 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 da, da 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 da, da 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 da. İyi günler çocuklar.
Sağ ol.